Oynamayın burada, gidin başka yerde oynayın, hadi. Vırrıklar. Ramazan.
Geldim, geldim. Hayrola Reşit Efendi?
Vallahi pek hayır değil. Kahvede konuşurlarken duydum. Bir kaza olmuş.
Kaza mı? Ne kazası ki ne?
Serap Hanım'la Halide Hanım Tomofil'den kaza yapmışlar.
Ney? Sen ne diyorsun Reşit Efendi? Kimseye bir şey olmuş mu ki ne?
Vallahi o kadar teferruatı bilmiyorum.
Allah Allah ya. C Cemşir Efendi, Cemşir Efendi'nin haberi var mı?
Onu da bilmiyorum.
Bak şimdi ya. Ben de dezenle kavgalıyım biliyor musun? Ama şimdi kaza kardeşim bu. Gitmemek olmaz öyle değil mi?
Hadi.
Durun lan durun. Çekil bakayım.
Fuzuli elbiseler eskitiyorsunuz, dağılın.
Cemşir Efendi.
Ne var, ne oldu Ramazan?
Ya sen haberin yok mu ya? Güllüler kaza yapmış biliyor musun?
Hoş geldiniz hanımım.
Geçmiş olsun Halide Hanım. Vallahi Allah sizi korudu.
Teşekkürler Ekrem.
Ay yakala yakala yakala. Ay ay ay. Aa, babam geldi. Baba. Buyur gel.
Kızım kaza yapmışsın.
Ha, evet. İyiyim ama merak etme, önemli bir şey yok.
Ha, iyi geçmiş olsun. Ah. Zehra, ben seni götürmeye geldim. Kızım, sen üç beş gün idare edebilirsen anan tenekeye götüreyim. Yalnız başıma benim halım hal değil vallahi.
Olur. Olur tabii. Ana, sen git ben bakarım Ali'ye ha?
Yok, ben gitmem. O kendi kendini idare eder.
Bana bakın. Ne oluyor? Sizin aranızda bir şey mi geçti Allah aşkına?
Yok canım, ne geçecek? Zehra, hadi ama bak ben seni çok özledim.
Halide Hanım, Kemal Bey geldi.
Öyle mi? Söyle gelsin. Ne istiyorsun Kemal?
Güllü çiftlikten vazgeçti. Artık seninle uğraşmayacak. Çiftlik artık senin. Burada istediğin hayatı sürebilirsin. Sen de bırak artık. Herkes yoluna gitsin. Kimsenin canı daha fazla yanmasın. Ne senin, ne benim, ne de bir başkasının.
Tamam. Meraklanma, kimsenin canı yanmayacak. Madem Serap çiftliği bana bıraktı, ben de sizi rahat bırakacağım. Senden boşanıyorum. Koşsana. Ne duruyorsun? Git Serap'a haber ver.
Güllü'ye hiçbir şey söylememişsin zar. İyi olmuş. Böyle şeyler kocayla karı arasında kalmalı.
O kadın hala evde mi?
Yok. Gitti.
Seninle geldiğime bakma Cemşir. Güllü'nün derdi başından aşkın. Bir de bana üzülmesin diye ses etmedim. Ama bundan kelle sana hakkımı helal etmem. Haberin olsun.
Şimdi Asuman Hanım, bu akşam şöyle güzel bir esvap da giyersiniz. Ama şöyle birazcık açılıp saçılın canım.
Allah Allah Reşit Efendi. Sen üstüne vazife olmayan işlere ne karışıyorsun? Ben ne giyeceğimi bilirim elbet.
Eh, tabii. Orası da öyle. <laughs> Ben de kendi kendime niye konuşursam. Ee, e Asuman Hanım, şey soracaktım. Cemşir'in akşam sahneye çıkacağından haberi
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.